Bakalım takımlar bugün sahaya hangi dizilişe çıkıyorlar? İşte ev sahibi takımın ilk 11'i. Konuk takım bu dizilişle sahaya çıktı. Hakem maçı başlattı. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı. Topla koşmayı seviyor. İyi pas attı. Bunu kaçırmaması lazım. Topu kazandı. İyi bir müdahale. İyi savunma. Topu kaleye gönderdi. Muhteşem ötesi. Harika bir gol. Şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Favori takım açılış golünü attı. İşte o muhteşem golün tekrarı. İşte şimdi savunma girdi araya. İyi pas attı. İyi bir müdahale geldi. Soğukkanlı bir pas. İyi pas attı.
Kafayı vurdu. Hakem atışı. Pasını yolladı. Gole gidiyor. Ucu ucuna kaçtı gol. Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu. İyi paslaşıyorlar. Top ayağında. Ne top attı ama. Kaleci pozisyonu sezdi adeta. Yetenek kokan bir pas yolladı. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Çok kritik bir yarı final maçı. Ama ilk yarıyı önde kapattılar. Tam da taraftarların görmek istediği tablo bu.